Geleceksin mi? E attın mı? Kafam senden bile güzel. Selam YouTube, hoş geldiniz. Kanala hoş geldiniz, hoş bulduk. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. İnşallah biz E atmayı unuttuk. Bugün ormanda Jax oynayacağız. Ama nasıl oynayacağımı pek bilmiyorum. Hani nasıl oynayacağım derken ne oynasam hani AP mi oynasam yoksa böyle dövüşsün falan filan mı yapsam kararsızlıklar içerisindeyim. Az önce niye böyle ufak çaplı bir FPS 1x. Abi umarım gününüz iyi geçiyordur. Yılbaşınızı kutlarım. <laughs> Umarım sağlıklı, mutlu, çok böyle neşeli bir yıl geçirirsiniz ya. Ben de öyle. Allah utandırmazsa çok fazla planım var. Hani yapmak istediğim çok şey var. İnşallah gerçekleştirebilirim. Yeni yıl içerisinde. Ben size zaten gerçekleştirsem ya da gerçekleştirdiysem şayet ya da çok yaklaştıysam hepsini anlatırım sizin. Garip garip şeyler yapmışlar. Ben baştan sileyim benim, kapatayım benim, sustur attım. Abi benim her zamanki gibi yoğun bir günde. <laughs> İş güç, koşuşturmacalar falan fıstık. Siz nasılsınız? Umarım mutlusunuzdur. Anlatın yorumlarda. Bakalım sizin haftanız, gününüz nasıl geçti? Yeni yıldan beklentileriniz ne mesela? Bahsedin yorumlardan. Görüyorum birkaç kişi yorum atıyor. Onları okuyup cevap veriyorum. Öldü. Niye atlamadı? Atla. Abi çok dövüşçü olmam lazım benim. Ben yüksek ihtimal üçlü alırım üçlüyü. Geleceksin mi? Yeme hasar.
İttirelim. Daha fazla hasar yemeyelim. Hiç riske atıp buraya gelemem. Çünkü buradan çıkabilir. Karşımızda Layla var. Lilia var. Ay yanlış çevirdim. Lütfen zorbalamayın yanlış çevirdiğim için. Abi ikinci Tiamat alacağım. Tiamat'la ya yüksek ihtimal Haşmit'le Hydra çıkarım. Vahşi Hydra değil de. Biraz da böyle tankimsi olsun derim. Hani mahvolmuş alırım. Mahvolmuşla şu ikisini eritirim. Daha sonrasında ise devamı gelir işte. Ay bu gelmemiş. Şunu 3'e al. Aa da burayı da aldım. Ama dostum.
Bakalım olta atacak güzel bir yer var mı?
Sen E attın mı? Tamam.
Evet. Lamba adamdan dayak yedim.
Ya benim Gromp'umu aldı bu. Lilia. Benim Gromp'umu aldı ya acaba? Ülmüş de eşek.
Ustalaşmadığım silah, mağlup etmediğim rakip yok.
Abi güzel bak, midden de solodan da toptan da kill çıkartabildik. Aslında benim buradan Ejder'e gitmem mantıklı olur mu? Mantıklı olabilir.
Yüreklerini tutuşturan azim ne kadar güçlü görelim.
Ultimin gelmesi güzel oldu. Ultinin pasifini de biliyorsunuzdur arkadaşlar. 3 saldırıda bir ekstra hasar vuruyoruz.
Devam etmek için gereken tek şey devam etmek.
Şuradan da Yampiri'yi alalım. Daha sonra
Sakın pes etme. Bu dayaktan ders çıkarmayı unutma.
bu telediğimiz iyi oldu. Şimdi 50 tane laf ederdim. Ölme artık ya. Karabaş ölme ya. Baba zırt pırt öleceksin mi? Niye vurmadı?
Tamam, tamam.
Yanlış tıkladık.
Gel gel. Benim ağam gel. Bakalım olta atacak güzel bir yer var mı?
Geldim. Abi seni tokatlar mıyım?
Ufukta hiçlik göremiyorsanız
Ya bu sefer, bu sefer, bu sefer. Bu sefer, bu sefer, bu sefer. Hayır! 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 <laughs>
yolu açın.
Öl you.
Şimdi sıra bende.
Şu Jax ya, Wild Rift'te de Jax çok oynuyorum. Jax böyle Wild Rift'te bununki gibi değil ya. Wild Rift'te biraz erken safhada çok böyle şey, pek hasar çıkartamıyor ama sonradan bir açılıyor. Tokat nation yani. Full action for action, o kadar diyorum yani.
Son ışığı umudunuzu harlasın.
Ejderhayı aldıktan sonra sizdeyim. O kadar diyorum yani. Full action for action geldim. Ama o kaçıyor gibi.
Bu noktaya gelebilmek için ne savaşlar
İyi beklememek lazım ama dehşet kötüler ya. Aa! Saldım çayıra Mevlam kayıra. Vallahi öyle oldular. Ben de kötü oynadım, yalan söylemeyeceğim.
daha sert vurman lazım.
Hazır mısın?
Abi gerçekten berbatsınız ya. İyi, en azından alabildi.
Isınmadan savaşınca her yerim ağrıyor.
Layla'yı buralarda bir yerlerde yakalayabilir miyim?
Bak şimdi bak.
Artık.
Yaşlandım ama buradaki galiba.
Gel gel buraya gel. Gel. Gerçekten şey oyunu değil artık ya. Ekip oyunu değil.
Gözüm var, yine de geldiğini göremedim.
Gerçekten ekip oyunu değil. Baksana abi, adam item bitirdi ya. Aklımı delireceğim ya. Abi inanamıyorum, adamlar item... Şu adam oyuna döndü, item bitirdi. Şu adam oyuna döndü, item bitirdi abi. İnanamıyorum şu adam ya.
Ben de huzur içinde isterdim.
Bok gibi oynuyor abi. Gerçekten iğrenç oynuyor ya. Allah seni kahretmesin Kata. Ay Allah sizi kahretsin ya. Abi bu iğrençsiniz ya.
Vaktime hakim ha.
Abi gerçekten kötüsünüz ya.
Ben çok savaş görmedim ama çok savaş bitirdim. Yoğun bir günün ardından lambamın ışığında oturup kaymak gibi. Yoruldun galiba. Yat dinlen biraz.
Bir rakip katledildi.
Dünyayı kurtarmak yine bana kaldı galiba. Çocuk oyuncağı. Ama bir dakika, oltamı unutmuşum.
Abi aklın sonu şart ya. Ya aklın sonu alacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Tamam mı? Ya da
Bir rakip katledildi.
abi ya aklın sonu ya da şey alacağım. Ruh gömleği.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
İkisinden biri yani. Ötesi de berisi de yok. Ama ruh gömleği alınabilir bir yani. Sonuçta bu karakter gerçekten vuruyor.
Bir rakip katledildi.
Şunu da aldığımıza göre.
Rakip kendini aştı.
Çok gezdim ama boş gezmedim.
Rakip seriye bağladı.
Bayılıyorum şöyle güzel dövüşlere.
Şuna bak abi, saldırısı ne kadar çıkıyor. Şununla beraber, şununla ve ölümcül tempoyla.
Son direnişlerimin de sonu gelmiyor.
Action for action yani. Lila'yı yakalayabilir miyiz?
Bir kişi daha yüzümü sorarsa lambayı ağzına yapıştıracağım.
Lila'yı yakalayamadık.
Yapacaksan bileceksin.
Lila ya buralarda ya buralarda. Ki bence benim ormanı aldı o.
Emeklilere indirim var mı?
Bundan sonra full savunma, full ofansif. Defansif pardon, özür. <laughs> Ya ruh gömleği alacağım. Tamam mı?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ama ruh gömleği alacağım yani. <laughs> Başka ne alacağım biliyorum. Ruh gömleği alınabilir. Üzerinde de ya şu alınabilir. O Haşmetli alınabilir, evet. Haşmetli alınabilir.
Buraya kadar.
Sana kim beklemiyorum.
Seriye bağladı.
Hayırdır kardeş? Kimi mi alacaksın?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bence de TP atmalısın.
Savaşçılar, hükümdarlar, silahlar.
İşte gelecek yukarıdaki kuleye. Ben mi savunayım?
Hepsinin bir zayıf noktası.
Ondan ben yapayım. Al. Ne yapacağız, ne yapacağız? Bütün her şeyi ittirdik. Herkesi ittirdik.
Silahım varken başka silaha ne hacet?
Helal lan. Helal lan. Kesmiş ha. Lila yok. Lilia. Lilia, Lilia, Lilia. Kanka ben de senin Gromp'u alırım. Vuranma.
Tutmadığım silah, mağlup etmediğim rakip yok.
Layla, layla, layla.
Yüreklerini tutuşturan azim ne kadar görelim. Boşuna kaçma.
Normalde dayak yiyor arkadaşlar bunlar ya. Bizimkiler normalde dayak yiyor ya. Döveceklere vakit tuttu yemin ediyorum. Şuraya bırakalım da. Ne olur ne olmaz.
Gereken tek şey devam etmek.
Abi geldi. Ağır abi geldi. Abi bu kadar olmaz. Bir oyun daha çekelim ya. Bir tane daha oyun hadi.